Buraya gelecek.
Yavuz.
Yazılmadı.
Tamam abi, hallederim vallahi. Şu tutan.
Her şey Berat biliyor korkunç.
Patlatmışlar orada.
Araba da abi kapı sağ taraf komple gitmiş.
Yani şu taşa bakar mısınız ya Allah aşkına?
Saplanmış bildiğin ya.
Senin de de mi öyle olmuş?
Benim sağ kapı komple gidik büyük.
Ve bu bunu bir nebze de kalkan olmuş abi, bak kalkan olmuş.
Burada birisi de
İsmim Ali Kemal Yükseker. Bu mahallenin sakinlerindenim. Doğma büyüme buralıyım. Çok aşırı bir şiddetli bir gene bir dinamit patlatıldı. Biz dedik Allah korusun herhalde dedik hani ev yıkılıyor. Hatta bütün buradaki sokaktaki abilerimiz, ablalarımız, büyüklerimiz, küçüklerimiz herkes zaten sokaktaydı. Biz dedik herhalde deprem oldu çok büyük şiddette. Denilen noktada mesela çok nereden baksanız buradan 200 metreye kadar çok ciddi siz de gördünüz mesela kaya parçasının burada yani Allah'tan arabaya gelmiş hasar arabada yarın bugün bu insanımıza yani bizlerden birine gelmiş olsa yani bunun sonucu ne olur? Geçtim burada insan sağlığı var yani. O yüzden hani ciddi anlamda bu konudan dolayı rahatsızız. Gerekli kurumlar ya da gerekli mercilere başta polis olmak üzere gerekli yani şikayetimizi yapacağız. Yani en azından daha sağlıklı ilerleyelim.
Ben Adem Yavuz Mahallesi Muhtarı Muhammed Ali Çoruk. Harfiyat çalışması sırasında bir patlama meydana geldi. Bu patlama sırasında tabii malum mahallemizdeki komşularımız rahatsız oldular. Bir taşlar araçlara zarar verdi, evlere zarar verdi. Çocuklar korktular, aileler korktular. Tabii bu korkunç olay büyük geçmiş olsun diyorum mahallemiz adına. Olmaması gereken şey. Bununla alakalı tabii bütün merciler burada, emniyet olsun, itfaiye olsun, bütün herkes burada. Biz mahalle muhtarı olarak biz buradayız. Bununla alakalı burada ilgileniyoruz. Vatandaşlarımızdan hangi konuda zarar görmüşlerse o zararlarını ne şekilde görmüşlerse zararlarını bir şekilde karşılamak açısından burada vatandaşlarımızla birlikte çalışma içerisindeyiz. Büyük geçmiş olsun diyorum. Allah bir daha böyle bir şeyleri göstermesin diye temenni ediyorum inşallah.